Yoksul, iki çay.
Güldürme beni. Sen şimdi fiyat söyle. Düzine hesabı değil mi? Fabrikada fiyatından aldım ama pahalı. Tanesi ne kadara geliyor? Üçlüsünü aldım otuz altıya, dört çıkar. Tamam tamam sağ ol.
Cevdet Bey seni soruyor.
Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle yağma yok, kısa vadede.
Alacaklısı karşısında duruyor. Benden duymuş olma, bastır.
Yeri koşulları biliyor mu?
Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır.
Ne kadar?
Beş yüz.
Lan sen ne duruyorsun başımda? Ecem C bir ıhlamur bir çay. Morgül ticarete beş çay. Konfeksiyona iki portakal, altı çay, bir orta. Çabuk!
Ya bunlara da arazözle çay dayasan içecekler be.
Tabii içecekler, fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest aslanım, gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Ee, onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama.
Yok canım, onu demek istemedim. Allah bereket versin de.
Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslanım. Bu iş böyle. Paçan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik.
Yoksul, hani bir çay getirecektin?
Dışarıya servisimiz yok. Burada iç, giden gelmiyor.
Süleyman abi görüyorsun durumu. Tezgahın başından ayrılamıyoruz ki.
Bir bardak peşinde koşturamam ben. Kaşığı gelir, tabağı gelmez. Yok, dışarı servis yok.
İyi be, sizin de burnunuz büyüdü.
Hep sen alıştırıyorsun bunları.
Yoksul!
He?
Üç çay!
Oldu.
Duydun mu?
Anladık be.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşteriyle?
Yoksul! Yoksul! Beş çay! Duydun mu?
Geç kaldın hanımefendi, çay demleniyor. Bir dahaki servise.
Ne diyorsun lan sen? Daha bundan beş değil, yirmi beş çay çıkar. Sık ulan, biraz sık. Sık şöyle.
Geliyor.
Bunda da ne bacaklar var abi ha. Bitiyor.
Yaramaz.
Sen ne anlarsın, hayatında karı yüzü mü gördün?
Kerane de amma pahalanmış ha.
Beklettin mi tatlım? Muz yer misin? Çok faydalı.
Yoksul! Bir çay ver be. Kuru kuruya gitmiyor.
Sizden de bıktım ha. İki dakika nişanlımla konuşacağım, bir rahat vermiyorsunuz. Siz almıyor musunuz beyefendi?
Hı, bana taze getir.
Olur, haftaya içersin. Bir cigara ver bakayım.
İyi yere dükkan açtık ha.
Konuşma lan. Sen de benden beleş bir çay içersin, ödeşirik.
Konuşalım diyorsun, gittiğin yerden gelmiyorsun. Niye çıkardın beni buraya?
Ben de bıktım vallahi.
Konuştun mu Süleyman Bey'le?
He, konuştum tamam.
Ne tamam? Veriyor mu paranı?
Verecek canım. Sen evlenmene bak aslanım dedi. Para kolay.
Hı, laf.
Laf olur mu kız? Çok büyük alacağım var ocaktan. Binde sıfır virgül bilmem kaç ortağım.
Öyleyse bitir bu işi. Beni daha fazla oyalama, tamam mı?
Tamam, söz. Bir aya kalmaz nişanı takacağım.
Vallahi sen babamı bilmezsin. Bir tepesi atarsa ikimizi de doğrar.
Allah korusun.
Nişanı takacağım diyorsun. Daha ne bir ev buldun ne de bir eşya aldın.
Tutacağım. Haber saldım bizim hemşerilere.
Aman aman, ben öyle senin hemşerilerin arasında oturamam.
Oturma güzelim. Ben de sana Nişantaşı'nda ev tutarım.
Bir müzik seti bile almadın bana.
Alayım. Senden kıymetli mi? Hemen konuşayım Necmi Bey'le.
Eve götüreceğim ama.
Götür. Kız iste benden canımı al.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Bu karıdan da kimseye fırsat yok.
Hmm. Vay ana.
Ne arıyorsun lan sen burada?
Servisteyim Süleyman Bey.
Hmm, eşşoğlu eşek. Dalga mı geçiyorum demiyorsun da, ocak orada bomboş duruyor, sen burada lak lak yapıyorsun.
Niye dalga geçeyim Süleyman Bey? İş yapıyor burada.
Konuşma lan, yürü, çarpacağım şimdi ağzının ortasına.
Çekilin, çaycı geliyor.
Pis herif, bir dakika bile nefes aldırmıyor çocuğa.
Sallanmayın ula, de haydi.
Ne oluyor Mehmet Efendi? Nereye gidiyor bunlar?
İplikçi Şevket Bey'e ihracat var.
Anlaşıldı. Gene seferberlik başlıyor. Hayali, abanak, hayali.
Ağam, şu benim hesabımı çıkarsan da.
Hesabına sıçtırma şimdi. Lan elektronik beyin mi var bende şıppadanak hesabını çıkaracak?
Yoksul! Geliyor! Alacağın olsun da bak kaç saniyede çıkartıyorsun hesabı. Oh, dünya varmış be. Şekerli kimin de efendim?
Benim efendim.
Buyurun.
Delikanlının kolasını getirdin mi?
Hiç getirmem mi Necmi Bey?
Tam zamanında aldınız. Ay sonunda fiyatlara yüzde on beş zam geliyor.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Ha aslanım geliyor. Kaçırma. Vur. Ha, vursana lan. Aa bak. Te- geliyor, tekrar geliyor.